Hegel tarih felsefesini mutlak gizli ve evrensel bir öz olan tin, Geist kavramıyla açıklamaya amaçlamıştır. Ona göre tarih bu mutlak özün kendini dışsallaştırarak ve açığa vurarak en sonunda bir devlet formunda somutlaştırmasıdır. Hegel'e göre tüm gerçeklik ve varoluş bu tinin kendini açığa vurmasından ve gerçekleşmesinden ibarettir. Buna göre Hegel'in bu varlık ve gerçeklik anlayışı aşağıdaki felsefi akımlardan hangisi içerisinde değerlendirilir? Evet, şimdi baktığımız zaman Hegel'i bilmek lazım. Hegel'in bir tane kavramı var. Bu Geist yani tin, düşünce kavramına karşılık gelir. Bu kavram tin yani düşünce soyut bir ilkedir ve bütün evren aslında bu soyut ilkenin kendisini açığa çıkararaktan doğayı oluşturması ve bununla birlikte bütün tarihsel süreci oluşturmasıyla gerçekleştirir. Peki bu soyut ilke nasıl bir şeydir? Tabii ki düşünsel bir şeydir. Yani bir madde formunda kabul etmiyoruz ama soyut olaraktan bir şey olarak düşünüyoruz bunu. Bütün evren bu soyut ilkeyle oluşuyor. Demek ki bizim kavram olaraktan karşımıza gelecek şey düşünce. Düşünce kavramını karşılayacak olan şeye bakalım. Şimdi A nihilizm hayır değil. Çünkü bu varlığın hiçbir şekilde kabul etmeyen görüşün adıydı. B materyalizm bu maddeci görüşün adıydı. Bu da değil. C idealizm evet düşüncedir. Çünkü biz felsefede düşünceye idea ve bu akıma da idealizm